Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber röntgen efekti nasıl yapılır bunu göreceğiz. Öncelikle YouCut programımızı açıyoruz ve bir çalışma alanı oluşturmak için renk bölümünden siyah rengimizi seçiyoruz. Belli bir uzunlukta projemizi oluşturup daha sonra P I P bölümüne tıklayarak önceden hazırladığımız videomuzu yüklüyoruz. Videomuzun ayarlarını yaptıktan sonra daha önce PicsArt programında hazırladığımız yine P N G formatındaki röntgen, daha doğrusu iskelet fotoğrafımızı yüklüyoruz ve gerekli ayarlamaları yapıyoruz. Öncelikle videomuzdan bir fotoğraf çekiyoruz. on altıya dokuz formatında ekran resmi alıp bunu kırpıyoruz. Daha sonra bu resmi PicsArt'a ekleyip röntgen efekti için kullanacağımız iskelet resminin gerekli ayarlamaları ve ölçülendirmelerini yapıyoruz ki daha sonra programda zorluk çıkarmasın bize. Ki zira, e, video düzenleme programlarında bu tarz işlemler mobil uygulamalar içerisinde en azından henüz yeterli seviyede değil. Bu yüzden PicsArt'ta önce bir ön ayar yapıyoruz resmimize. Daha sonra bunun P N G formatında çıktısını alacağız. Ve videomuza eklediğimiz zaman hiçbir ayar yapmamıza gerek kalmadan ufak düzeltmelerle sadece frame ekleyerek röntgen efekt videomuzu oluşturmuş olacağız. Gördüğünüz gibi burada kollarını siliyoruz. İskelet resmimizin. Kullanmayacağız. Yani daha detaylı yapmak isterseniz çok daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Çok daha detaya girmeye gerek yok. Buradaki temel amaç böyle videoların nasıl hazırlandığını öğrenmek. Evet, gördüğünüz gibi şu anda gerekli ayarlamaları yapıyoruz. Daha sonra arka plana eklediğimiz ekran resmimizi sildik. Bunu tekrar YouCut programına ekledik. Gerekli ayarlamalarımızı yapıyoruz. Burada bazı noktalarda frame eklememiz gerekecek. Çünkü ne kadar ayarlarsanız ayarlayın, çok ince bir işçilik yapmadığınız sürece sırıtacaktır yani eklediğiniz iskelet resmi, röntgen resmi. Dolayısıyla bazı noktalara müdahale etmeniz gerekebilir. Şu anda evet kontrol ediyoruz. Tabi bu işleme geçmeden önce söylemeyi unuttum. Ee, elimizdeki yeşil çerçeveye green screen yapmamız lazım. Bunun için de yine programda Chrome seçeneğini aktif ediyorsunuz ve ilgili resmi seçiyorsunuz. Daha sonra Chrome Key yapmış oluyorsunuz. Ben şimdi bu videoya bir de ekstradan bir resim ekleyeceğim. Önce şu ayarlarımızı tamamlayalım.
Evet, yaptığımız Chrome Key'de hata var. Sonradan düzeltebilirsiniz. Sıkıntı yok. Tekrar kontrol ediyorum. Evet, gayet güzel oldu. Buraya frame ekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bir frame ekliyoruz buraya. Eklediğimiz iskelet resmini yeniden konumlandırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi tekrardan bir kontrol sağlayacağız. Ayarlamaları yapacağız. Mobil uygulamalarda gerçekten çok zor. Yani bu tarz videolar hazırlamak aslında bilgisayar ortamında çok kolay. Yani iki dakikada hazırlanır. Ama mobil uygulamalarda ne yazık ki her şeyi parmakla yaptığınız için çok ince ayar yapamıyorsunuz. O yüzden bazen böyle bizi uğraştırıyor. Yine de basit, en azından temel mantığını kavramış oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada videomuzun uzunluğunu ayarlıyoruz. Artık son haline yaklaştık. Evet, şimdi burada ben videoma dediğim gibi ekstradan bir resim eklemek istiyorum. Şöyle tekrardan bir kabaca bir bakıyorum. Eksik herhangi bir yer var mı? Bir yerde hata yapmış mıyız diye şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda tekrar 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 tekrar, yani bu tarz videolar hazırlamak gerçekten çok zor. İşin ustası bile olsanız yani program buna izin vermiyor. Çok detaylı e, projeler hazırlatmıyor size. Kabataslak bir şeyler yapıyoruz. Yani bilgisayardaki programların <laughs> onda biri kadar bile hani burada e, verim alamıyoruz bu mobil programlardan, ama kabaca hani bir reel videosu hazırlanır. Öyle çerezlik videolar hazırlanır. Ama öyle profesyonel videolar yani kimse beklemesin. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi omuzlarda bir kayma var. Şimdi ben oraya bir frame ekleyeceğim. Eklediğim iskelet resmini, bu röntgen efekti için eklediğim iskelet resmini biraz daha yukarı alacağım. Evet, şu anda bir frame ekledim gördüğünüz gibi. İskelet resmini biraz daha yukarı kaldırıyorum ki hani omuz hizasında bir sıkıntı olmasın. Aşağıdan kayabilir. Bunu dert etmeyin. Hani ayaklarım boşta kaldı dert etmeyin. Zaten o kısım aşağıda kalacak. Yani P I P olarak eklediğimiz için bunu bir layer olarak ekledik bunu. Dolayısıyla bakın gördüğünüz gibi arkada kaldı. Şimdi tekrardan bir kontrolünü sağlıyorum hazırladığım videoyu.
Evet, videomuz gayet güzel oldu. Şimdi buraya sonradan aklıma bir şey geldi. Buraya bir resim ekleyebilirim. Yani elimde tuttuğum çerçeve boş da kalabilirdi. Ama bana çok saçma geldi o. Yani dedim ki ben oraya bir resim ekleyeyim. Yani siz de çok farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Yine PicsArt üstünden hazırladığım bir resmi gördüğünüz gibi ekledim. Bu resme de birkaç tane frame ekleyeceğiz. Çünkü çerçeveyi hareket ettiriyorsunuz. Dolayısıyla bu resmin de çerçeveyi izlemesi lazım. Aslında ilk başlarda şöyle düşündüm. Çerçeve sadece yukarıda kalsın. Yani elim en tepedeyken resim görünsün. Sonra düşündüm. Yani aşağı insin. E, kuru kafa benim kafamla <laughs> birlikte. E, orada Aysun Kayacı, rahmetli Kemal Sunal, yine rahmetli Aziz Nesin ve benim iskelet kafam olsun dedim. Gayet de güzel oldu. Bakın şimdi göreceksiniz. Evet, burada yine ufak tefek ayarlar yapmamız gerekiyor. Frame ayarı olarak yani. Gördüğünüz gibi hatta şurada güzel bir ekran resmi olabilir. Video ana resmi alabilirim. Az önceki ekrana gelen resim gayet güzeldi. Şimdi son kez artık final bölümündeyiz. Videomuzu son kez bir seyrediyoruz. Evet, bir videomuzu seyredelim bakalım. Evet, gayet güzel olmuş. Gayet güzel olmuş. Elimize sağlık. Yani mobil uygulamada ancak bu kadar yapılıyor dostlar. Beni eleştirmeyin lütfen. Evet, videomuz bitmek üzere. Yani bu son kontroller biraz zaman alabilir. Ama bu da bu işin cilvesi. İşi buraya kadar getirmişken yani bunları yapmasak olmaz. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.